kimseye söyleme anne. Onlar beni güçlü biliyor. Onlar beni en zor günümde bile ayakta biliyor. Ben aslında gülerek geçirdiğim her günün akşamı evde ağlarken, onlar benim içimin sızladığını, yüreğimin neden yandığını bilmiyor. Ağladığımı kimseye söyleme anne. Onlar beni kral biliyor. Onlar beni kızdın mı dünyayı yakacak adam biliyor. Ben aslında onun gözlerine bakmaya bile kıyamazken... ...onlar benim biri uğruna üzülebileceğimi tahmin bile etmiyor. Ağladığımı kimseye söyleme anne. Onlar beni ağlamaz biliyor. Onlar beni üzüldüm mü bulunduğum şehri bulutlar kaplar biliyor. Ben aslında odama kapanıp sitem duygusuyla bir köşeye sinerken Onlar beni hiçbir şeyin sarsacağını akıllarının ucundan bile geçirmiyor Ağladığımı Ağladığımı kimseye söyleme anne Onlar bunu hiç bilmiyor Onlar için ben en sağlam köprülerden daha sıkı bağlıyımdır hayata Ben aslında ölümle yaşam arasındaki ince çizgide bir o yana bir bu yana giderken onlar hala benim için hayatın büyük bir hayal kırıklığı olduğunu bilmiyor. Hayatın büyük bir hayal kırıklığı olduğunu bilmiyor. Nedir Hangi Çeyrek Üçüncü Zalim Var